Sizi görmek ne kadar hoş. Ben de sizi bekliyordum. Oh, benim sevgili prensesim Francesca.
Ah, benim cesur kralım Gerard.
Ah, merhaba küçük Guguk. Bağışla beni küçük dostum. Balığa gideceğimizi tamamen unutmuşum. Ve diğer planlarımızı da. Ben prensesle kalacağım, tamam mı?
Çok naziksiniz kralım.
Üzgünüm küçük Guguk ama top oynamak da istemiyorum. Zamanımı sadece prensesimle geçirmek istiyorum. Bilirsin, insanlar aşık olduklarında böyle olur.
Yeni Şirin tahterevallim için ne düşünüyorsun Şirin Baba?
Çok etkileyici Usta Şirin.
Harika. Üstünde sallanmak da çok hoş.
Şirinler aşkına bakın. Küçük Guguk orada.
Merhaba küçük Guguk, nasılsın canım?
Teşekkürler huysuz.
Merhaba küçük Guguk.
Hey usta, o biraz üzgün görünüyor.
Neyin var küçük Guguk?
Onu kontrol etsen iyi olur Usta Şirin.
Hey, her şey iyi çalışıyor.
Bebek Şirin'in banyo vakti geldi Şirin Baba. Seni tekrar görmek çok hoş küçük Guguk.
Hey Şirin Baba, küçük Guguk'u rahatsız eden şey kendi kendine düzeldi.
Şirinler aşkına Şirin'i, ben sıcak su olup olmadığını bir kontrol edeyim. Hayır, küçük Guguk, sen burada ustayla kalacaksın. Senin makinelerin bozulması istemiyoruz.
İlginç. Bunun takımları gerçekten paslanmış. Aa.
Biraz eski formundan uzak gibi görünüyor Şirin Baba. Ama mekanik olarak şekli mükemmel.
İlginç.
Hadi hepiniz koşun ve şirin çilekli sakızlardan tadın. Bunlar harika. Ve son gelen yiyebilecek. Hadi koşun.
Ne kadar güzel. Bana da 8 tane ver.
Hey küçük Guguk, tatlı sevdiğini hiç bilmiyordum.
Ama küçük Guguk'un midesi yok ki bu şekerlemeler takımlarını bozabilir.
Galiba sıkı bir temizliğe ihtiyacın var bebek Şirin. Benim için teşekkürler küçük Guguk.
Bak Şirin Baba, küçük Guguk yine kendine geldi.
Tatlıları neden istediği belli oluyor.
Küçük Guguk, o şirin tatlıları nereden buldun?
Hadi, obur hepsini yiyip bitirmeden ona gitsek iyi olacak.
Beni de bekle örgülü.
Aa, hayır. Aa, of. Beni böyle bir kazadan kurtardığın için teşekkürler küçük Guguk. Benimle tatravalliye biner misin? Aa, herhalde bu evet demek.
Bu kadar tatravalli yeter. Şimdi de portreni yapalım Şirine.
Üzgünüm küçük Guguk.
Küçük Guguk, neden sen de gidip resmini yaptırmıyorsun?
Bulmacayı çözdüm Şirin Baba. Küçük Guguk Şirine yanında olduğu zaman çok mutlu oluyor.
Evet usta. Sanırım küçük Guguk'a mekanik bir arkadaş vermenin zamanı geldi.
Ya, ne şirin bir fikir. Ona mekanik bir şirine yapacağım.
Mekanik bir şirine. Aa, küçük Guguk bu heyecanlı değil mi?
Evet bir bakalım. Güzel. Hı. Tornavida lütfen. Hı. Evet.
Şirinler aşkına küçük Guguk, üzülme. Fazla uzun sürmez.
Tamam Şirin Baba. Şunu bir deneyelim. Oh, hayır.
Şimdi ne yapacağız Şirin Baba?
Emin değilim örgülü.
Ben de Şirin Baba. Her şeyi denedim ama başaramadım.
Aa, sakin ol küçük Guguk. Eminim usta elinden gelen her şeyi yapıyordur.
Yararı yok Şirin Baba. Bu mekanik şeyi çalıştıramıyorum.
<laughs> Şirinler aşkına küçük Guguk'a ne söyleyeceğiz?
Ona gerçeği söyleyeceğim. Üzgünüm küçük Guguk ama...
Merhaba, Obur sizin acıktığınızı düşünüyor ve benimle size pasta gönderdi. Bir şey mi kırdım acaba? Ay affedersiniz.
Yaşasın! Onu çalıştırdım!
Aa, küçük Guguk çok güzel. <laughs> Aa, mekanik Şirine, seni küçük Guguk'la tanıştırmak istiyorum.
Aa, bu usta seni yapan o. Küçük Guguk'la tanışmanı sağladı işte.
Dur, dur, hayır, bırak. Sen küçük Guguk'un kız arkadaşısın, benim değil.
Merhaba, gelin de siz aşk kuşlarının resmini çizeyim bari.
Sonra görüşürüz aşk kuşları.
Hadi artık miskin, hazırla şu ejderha tozunu.
Evet, sen kanadını tut, ben geliyorum Gargi.
Ah, beni yükseğe uçuran formülle bütün şirinleri yok edeceğim. O küçük mavi canavarları yok etmek için çıldırıyorum. Oh, onları yok edeceğim, hepsini tek tek çiğneyeceğim.
Evet Gargi.
Ah. <laughs> Kendimi Hazerfen gibi hissediyorum. Ne güzel. Oh!
Hazarfendi kafa üstü çakıldı Gargi.
Ah, bu lav tozuydu seni salak! Ejderha tozu değil, yanlış koymuşum canım, olmaz ki.
Bak Gargi, herkes ufak tefek hatalar yapabilir, gelme.
Ah, sen çok büyük bir hata yaptın seni geri zekalı salak. Benim formülümü ne oluyor burada? Bunlar ne?
Hayır Gargi, beni rahat bırak, dokunma.
Peki efendim.
Gargi nereye gidiyorsun ya?
Seni rahat bırakmaya, dediğin her şeye itaat edeceğim.
Vay canına! Bu karışık büyü onu kendinden geçirdi. Şimdi biraz eğlenmenin tam zamanı. Hey Gargi! Dinle bak, dur!
Durdum efendim.
Şimdi sana kafanın üstünde durup bir köpek gibi havlamanı emrediyorum, yap bakayım. <laughs> Ay bu çok komik. <laughs>
Hav hav da hav hav.
Oo, çok iyi değil mi Azman? Ha, Azman Efendi, görüyorsun değil mi?
Gel buraya, çok çok komik. Öyle değil mi? Ha, komik mi?
Gargi dinle, affedersin, bak bu benim hatam değildi, şu büyü seni etkiledi, şuradaki formülden geliyor. Bak Gargi, göstereceğim sana. Gel buraya kedicik. Azman, hadi bakayım, yap bana bir tavuk.
İnanılmaz bir şey bu. Ne güzel bir büyü böyle.
Yalnız bir problem var, etkisi fazla uzun sürmüyor, sende de öyle oldu.
Evet, bizim için yeterli süre. Çaresiz şirinleri kollarıma atacak kadar uzun bir süre.
Ah, siz gördüğüm en güzel ve en şirin çiçeklersiniz. Hemen kova alıp döneceğim. La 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 la. İşte geldim. Oh, oh, çiçeklerim. Böyle bir şey kim yapabilir? Oh.
Hey küçük guguk, yalnız başına ne yapıyorsun burada? Küçük kız arkadaşın nereye gitti? Mekanik Şirine, biz de senin hakkında konuşuyorduk. Çok teşekkür ederim ama gerçekten buna gerek yoktu.
Usta Şirin, bunu nasıl yaparsın? Çiçek yatağımı mahvettin. Eğer yeni kız arkadaşın için çiçek arıyorsan bunu daha önce bana söyleyebilirdin.
Şirine, bekle! Zannettiğin gibi değil. Dur! Dur küçük guguk, bekle! Kızma lütfen!
Acele et miskin efendi, zaman geçiyor.
Anlayamıyorum Gargi, nereye gidiyoruz? Yemek mi yiyeceğiz?
Evet, kesinlikle haklısın tabii. Büyü kısa sürdüğünden hızlı olmalıyız evlat. Ve şu sıvıyı şirinlerin üstüne dökmek için sabırsızlanıyorum.
Ben de kendimi hazırlıyorum. Yani nefes alabilmek için.
Çek şunu içine seni küçük soytarı seni.
Au.
Tamam, şimdi işe başla bakalım.
Evet efendim. Sepet efendim.
Oh, <laughs> ne çabuk alıştım buna.
Oh Monsieur Küçük Kukuk, aşk bazen bir kelebeğe benzer. Bakmak güzeldir ama yakalamak zordur. Ama sana garanti ederim ki sevgilin bu resmi aldıktan sonra sana deli gibi aşık olacak. İşte al sana tuval. Onu boyayabilirsin. Bol şanslar. Hadi göreyim seni.
Ne kadar hoş görünüşlü bir pay. Onun soğumasını sabırsızlıkla bekliyorum.
Şşt, Şirin Baba, çabuk şuraya geç.
Usta Şirin, ne yapıyorsun orada öyle?
Şşt, ondan saklanıyorum.
Kimden?
Mekanik Şirine'den. Bütün gün peşimden ayrılmıyor. Oo, olamaz. Ne dediğimi anladın değil mi Şirin Baba? Ya, çok teşekkür ederim Mekanik Şirine. Ama gerçekten ben bunu...
Aha! Usta Şirin! Demek pasta hırsızı sensin ha, yakaladım.
Ama obur ben...
Ha, pastayı mı istiyorsun? Onu sana vermekten mutlu olacağım, al!
Bütün bunlar senin yüzünden Mekanik Şirine. Hep bir şeylerin altını üstüne getiriyorsun. Keşke seni yapmasaydım. Dur! Hey, ah, Şirin Baba gerçekten böyle olsun istemezdim.
Biliyorum usta. Ama korkarım mekanik Şirine bunu bilmiyor.
Yemek için durmayacak mıyız Gargi? Açlıktan ölüyorum.
Şu küçük aşağılık şirinler elime geçer geçmez sana ziyafet çekeceğim evlat. Çok güzel bir yemek yedireceğim. Azman, ne yakaladın? Hey, bu aptal mekanik şirinlerden birine benziyor.
Boş ver, bırak Gargi. Onu kesinlikle tamir edemezsin.
Hayır, ama onu diğer şirinleri tavlamak için kullanabilirim. <laughs> Çok zekiyim. İşte bu zavallı şirinlerin büyük meşe dedikleri ağaç. Önünde sonunda bazıları buradan geçecek ve sonra hepsi kurduğum tuzağa düşecekler. <laughs>
Mekanik Şirine! Mekanik Şirine! Neredesin? Üzülme küçük Guguk, onu bulacağız. Hey küçük Guguk, şuraya bak. Sorun ciddiye benziyor. Aa, çalışmıyor. Sakin ol küçük Guguk. Onu hemen atölyeme götürmeliyiz.
Evet evet, bu doğru. Al onu köye götür seni aptal. <laughs>
Şirinler aşkına Şirin Baba. Mekanik Şirine kendine gelebilecek mi?
Lütfen küçük şirinlerim, sakin olun. Usta onun için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Tamam küçük Guguk, işi tamam. Şimdi onu çalıştıracağım. Ha, buradaki gıcırtılar da nedir? Oh, oh.
Aa bak köpükler çıkıyor, gördün mü?
Ne oluyor? Ben anlayamadım neden. Bakın.
Hey, şu köpüklere bakın.
Şunlara bakın. Aa, şirinler aşkına. Ay.
Şirinler aşkına bunlar da nedir? Aa, aa, aa.
Öyle görünüyor ki <laughs> şirinler özel büyümün kokusunu aldı. Şimdi onları kazana atma zamanı geldi. Şirinlere çağrı, tüm şirinlere çağrı, büyük meşeye gelin. İkili sıra halinde gelin.
Şirinler aşkına. Hemen büyük meşeye gitmeliyim.
İtaat etmeliyim.
Büyük meşeye gitmeliyim.
İşte oldu. Gelin bakalım Gargamel amcanızın kollarına.
İtaat etmekle aşağı kalmamalıyım.
Efendimiz çağırıyor.
Evet, ben de. Evet, ben de itaat etmeliyim.
İtaat etmeliyim, itaat etmeliyim.
Yahniyi karıştırmaya devam et.
Karıştırıyorum, karıştırıyorum, tamam.
Al.
Gel gel gel.
Tamam güzel, çok iyi, çok iyi. Rampanın üstüne güzel. Rampaya gelin bakalım. Gelin, gelin Gargamel amca.
Rampaya.
Hadi rampaya, rampaya.
<laughs> İşte oldu. Bu tarafa benim tatlı yiyeceklerim. Hadi bakalım. Ah, bu da neyin nesi böyle?
Neredeyiz biz?
Aa, seni mekanik aptal! Ha, yemeğimi berbat ettin, şimdi seni yakalayacağım. Vidalarını sökeceğim seni, gel buraya. Gel! Oh!
Ah Şirin aşkına, biz bu şeyin içine nasıl düştük? Şirin aşkına, Şirin baba tuzağa düştük. Ne oluyor? Ay.
İyi rüyalar kütük kafa, uyu bakalım.
Aferin miskin efendi, şu tiktak kurtulmak üzere. Herhalde büyü etkisini kaybetti.
Evet bakalım.
Büyü balonlarımı bizi nasıl yakaladığı ortaya çıktı.
Ve sizler de yemeğe kalıyorsunuz. Yani benimsiniz.
Au, başka dostlarımız da var Gargi.
İşte orada miskin, yakala onu.
Yakalamak mı? Onu göremiyorum bile. Ay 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 ay.
Küçük Guguk imdat!
Küçük Guguk! Burada pişiyoruz, yanıyoruz, çok sıcak.
Hayır gelme, gelme. Benim çorbamdan uzak dur. Bırak çorbamın yakasını.
Orası gıcırdayan tenekenin şimdi icabına bakarım ben.
Şimdi ben ona dünyanın kaç bucak olduğunu göstereceğim. Evet, işte yakaladım. Hayır, ne derseniz yapacağız, tamam.
Gargamel ve Çırağı, derhal kulübenize geri dönün.
Kulübeye dön.
Hadi.
Şirin Baba, onlara söyle göle atlasınlar. Hadi.
Git göle atla, sözünü dinleyeceğiz.
Evet şirinlerim, bu kadarı bunlara yeter.
İyi işte küçük Guguk.
Azman, Gargamel'e git çabuk.
Bah, bu küçük mavi canavarlardan nefret ediyorum, nefret. Miskin efendi, bu senin hatan, büyüyü karıştırdın işte.
Ha ben...
Ha, keşke biz de bir şekilde size teşekkürlerimizi sunabilseydik.
<laughs> Onları birbirine kavuşturdun ya usta. Bence bu onlar için yeterli.
Mutlu kalın aşk kuşları. Eğlenin.
Kral Gerard'a bizden selam götürün.
Ve yağınızı kontrol etmeyi unutmayın. Ha, Şirin Baba, umarım uzun bir süre böyle çiftler yapmayacağım. Elbette. Küçük olanlar dışında tabii ki.